Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizler yenilikte sunmak için her an çalışıyorum. Sizler videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Abnavruz ve Ayça Ayşin Tuğra'nın çiftinden gelen yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım dar her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik sevannan bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere.